Annemle Malik'in düğünleri yapılacak. Burada, bu evde. Ama Arkey...
Ne oldu? Sanki senden ormanda yaşamını istemişim gibi tepki veriyorsun.
Hayır.
Sakin ol karıcığım, sakin ol. Burası karımın evi. Ve annesiyle babasının düğünleri de burada olacak. Bunda ne sorun var söylesene.
Yo, sadece ben bunu beklemiyordum.
Beklenti. Hmm. Karıcığım, gördüğün gibi ben taş kalpli biri değilim.
Taş kalpli olduğunu kim söyledi? Bence sen sütlaç gibisin. İnsan bir oturuşta seni yiyebilir. Ama yemem. Yani sen <laughs> sütlaç değilsin, bir, bir insansın ama çok tatlısın.
Ben tatlı değilim.
Peki canım, tatlı değilsin. Kaçori gibi baharatlı bir şeysin.
Karıcığım sen market mi açtın? Ben ne tatlıyım ne de baharatlıyım.
<laughs> İyi tamam, sen hiçsin. Yani sen Arkey'den başka bir şey değilsin. Bana yardım eder misin? Bir dakika. Arkey.
Evet.
Söylesene, hangi sarıyı giyeyim ben tören için? Bir dakika. Bu mu?
Ee, hayır. Bu çok gösterişli, çok parlak. Bu çok teyze işi. İyi değil.
Hayır.
Vay canına. Yani sen hiçbir sarımı beğenmedin değil mi? Tören için etekle bluz mu giyeyim o zaman ben ne yapayım?
İnsanları davet etmemiş olsaydık, açıkçası bu şekilde de katılmanı isteyebilirdim. Bir sorun olmazdı değil mi?
Hadi.
Bekle. Bunu giy karıcığım. Bu bence sana çok yakışır.
Arkey, bu sarı çok parlak olmaz mı sence?
Kesinlikle.
Ne?
Hiç. Bana güven ve bunu giy. Her zaman giysilerini senden daha güzeli olmadığını düşünen insanlar için seçmelisin. O zaman doğrusunu yapmış olursun. Ve bunu görmeden söyledim. Harika.
Teşekkür ederim. Ne kadar tatlısın. Sayende sarimi seçmiş oldum. Sen benim tatlı sütlacımsın.
Bak yine başladın. Bana şunu söylemeyi bırak. Senin sütlacın olmak istemiyorum.
Yapamıyorum. Sen tatlıysan ben ne yapayım ki?
Yeter. Ben tatlı değilim. Bana kibirli, saygısız, gururlu, yakışıklı ne söylersen söyle ama tatlı deme.
Ama Arkey, sen bunların hepsisin. Aynı zamanda tatlısın. Çok tatlısın. Tatlı turtam, jelibonum, böğürtlenli turtam.
Yeter karıcığım. Yeter. Uzatma.
İyi. Tatlı.
Karıcığım ben tatlı değilim, tamam mı?
Tatlısın. <laughs> Tatlıysan ben ne yapabilirim ki? <laughs>
तू ही है मौला, तू ही है काजी, क्या करूं मैं बयां, तेरे इश्क पे जा कुर्बान। हम है दीवाने तेरे दीवाने, हम है दीवाने तेरे दीवाने, हम है दीवाने तेरे दीवाने।
Tatlısın.
Eğer bana tatlı dersen seni
Ee,
bu gece
bu gece ne?
bir daha bana tatlı diyemezsin. Seni herkesin önünde tören sırasında seni öyle bir utandırırım ki.
Gerçekten mi? Cesarete bakın. Nasıl?
Hmm. Herkesin önünde bağırarak sana hissettiklerimi söyleyebilirim mesela, anladın mı? Bunu yaparım.
O kadar mı? Ben de kötü bir şey yapacaksın zannettim. Eğer duygularından bahsedeceksen aynı şeyi ben de yapabilirim.
Gerçekten mi?
Aynen öyle güzelim. Gerçekten mi dersen böyle cevap veririm. Konuya gelince, ben de herkesin önünde duygularımdan bahsedebilirim. Hatta bunu senden önce yaparım.
<laughs> İmkansız. Bu olamaz. Bahse var mısın?
Görürsün.
Göreceğiz. Madem bu aşk savaşına girdin, bakalım evin kraliçesi ne kadar cesurmuş görelim. Bunu şimdi göreceğiz.
Hmm.
Şu durumda biz bahse girdik.
Ben ne söylersem sen de söyleyeceksin.
Peki ya ben kazanırsam?
O zaman senin söylediklerini tekrar ederim.
Bunu zaten yapıyorsun.
Hı. Hı.